Çatıda adam var, gördün mü? Aha.
Oo çok girdik. Patlayacaklar şimdi.
Çok kalabalık.
Oo çok yakın.
İn patla. Başla başla.
İn patla gel. Bas.
Kaçıyor.
Oğlum lavuk direkt uçtu gitti.
Bas üstlerine, bas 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 bas. Bas bas bas.
Helikopter gitti anasını.
Öleceğim Martin, ne yapıyorsun?
Biri gitti.
Oğlum bassanıza, neyi bekliyorsunuz? Bassanıza.
Ya ben de gel, ben de gel, ben de gel, ben de gel, ben de gel.
Basın lan basın. Ulan bir ölmedi kuş. İki tane indirdim. Cesetleri muhakkak toplasınlar.
Düştü.
Cesetleri toplasınlar, cesetleri. Oğlum geldiğimiz gibi gitti lan lavuk. Çocuklar bölgeyi iyice tarayın, cesetleri toplayın, adam kalmasın.
Yürü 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 yürü.
Bu kadar basit. Devran'ı orada gördüm. Devran'ı al.
Helikopter direkt uçtu gitti. Acaba yavşak kaçtı mı? Eyvah, polis geliyorsa sıkıntı oğlum. Hemen
Öldüğünü gördüğünü
Hemen hemen suya atlayalım mı?
araçlara fırlayın.
öldüğünü gördüğünü almayın. Öldüyse alma.
Yok oğlum, buradan her türlü sıçarız. Arabalara gidin, kaçacağız.
Kaçıyor.
Oğlum ceset bırakma lan. Cesetleri niye bırakıyorsun?
Bırak.
Niye adamı
Bölgeden uzaklaş. San Andreas State Police Yaralıları
Oğlum salsana aracı Martin.
Ha, pardon.
bırak.
Arkaya bineceğim.
Bölgeden uzaklaş.
Çabuk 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 uzuyoruz çabuk. Bu tarafa doğru gelsinler bizimkiler. Arkaya kaçmıyoruz, bu tarafa kaçıyoruz. Martin söylesene.
Bir saniye. Bu tarafa doğru gidiyoruz.
Bin bin
Ön, ön
Devran'ı aldınız mı?
bin.
tarafa doğru. Arkaya doğru değil. Arkaya doğru değil.
Devran'ı aldınız mı Devran'ı?
Bunlar galiba ölmüş. Bırakın bırakın.
Ölüleri atsınlar,
Tamam, ölüleri bırak.
Ölüleri atın.
yaşayanlar alsınlar.
Ölüleri atın. Ölüleri atın.
Adamların hepsini bırakın. Ölmüş bunlar.
Oğlum Rafet olmasın ölenlerden biri.
Tam polise doğru gitmeyin. Bize doğru gelin. Tam tersi istikamete gidiyoruz. Çöp kamyonun arkasına doğru. Devam edin. Yukarıya doğru. Dağa.